Maç başladı sayın seyirciler. Umarım keyifli bir 90 dakika izleriz. Ryan Babel. Bir müdahale kanattan gelebilecek tehlikeli bir hatanın önü kesildi. Hernandez oyunu kanada doğru genişletiyor. Top savunmaya takılıyor. Trezeguet. Frank Rijkaard. Rui Costa. Paulo Futre. Top oyuncudan sekti. Taç. Hajradinovic. Pavel Nedved. Messi. Baskıya rağmen topu iyi kontrol ediyor. Top şimdi rakibe geçiyor. Jahovic. Şutunu çekti. İyi bir deneme ama çok az farkla dışarı gidiyor. Trezeguet. Lionel Messi. Şimdi müdahalesiyle topu aldı. Rui Costa. Ryan Babel. Takım arkadaşına geri yolladı. Atak devam ediyor. Oralardan bir şut çıkabilir. Trezeguet. Babel. Pasını verdi. Şutunu atıyor. Top kalecide kalıyor. Top geliyor. Soğukkanlılıkla topu kurtarıyor. Bir şut denemesi. Top direğin dibinden avuta gitti.
Trezeguet. Rui Costa. Orta alanda araya girdiler ve topu kazandılar. Pavel Nedved. Trezeguet. Ömer. Top taç atışıyla oyuna sokulacak. Ryan Babel. Söküp aldı topu ayağından. Top oyun alanının dışında. Korner. Frank Rijkaard. Orta sahada topa müdahale. Bir pas. Yardımcı hakem hiç düşünmeden kaldırdı bayrağını. Offside. Harika oynadı. Şimdi gol şansı. Jahovic. Vurdu, gol oldu. Gol! Soyunma odasına gitmeden önce topu ağlara gönderdiler.
Bu son dakika golü çok kıymetli. İkinci yarıya büyük...
Hakem ilk yarıyı bitirdi. Maçta ikinci 45 dakikaya başlıyoruz sevgili seyirciler. Gerard Pique. Theo Hernandez. Babel. Pas koordinasyonu harika. Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor. Çok iyi yer tuttu. Top kornere çıkıyor. İyi bir korner gelirse fark 2'ye çıkabilir. Luyindama.
Korner kullanıp Rui Costa. Harika bir kafa vuruşu ama hedefi bulamadı.
Top kaleyi tutsa kaleci için çok zor bir pozisyon olurdu.
Kafayla indirdi. Jahovic. Pas güzel. Vuruşunu yaptı. Top çerçeveyi bulmuyor.
İyi bir denemeydi. Benzer bir fırsat tekrar ayağına gelirse bence daha iyi bir vuruş yapabilir.
Jahovic. Jan Vertonghen. Gol şansı var. Topun ağlara gitmesini engelliyor. Arka arkaya güzel paslar izliyoruz. Şut! Skora eşitliği getirme fırsatını iyi değerlendiremiyorlar. Babel. Oyun kale vuruşuyla devam edecek. Kafayla güzel kontrol. Futre. Bakasetas. Trezeguet. Hajradinovic. Hakem serbest vuruş veriyor. Şutunu çekti. Beraberlik fırsatı. Olmuyor. Topu ağlara göndermeyi başaramadı. Vertonghen. Hajradinovic. Lionel Messi. Şimdi gol arayışındalar. Şut çıkar mı oradan? Golü atabilecek mi? Skoru eşitleyecekti. Ama top istediği noktaya gitmedi.
Kafa topuna iyi çıktı ve topu kazandırdı. Takım arkadaşına geri döndü. Çok önemli bir şut denemesi. Topu kalecinin üzerinden aşırtmayı düşündü ama olmuyor.
Belki de şut atsa daha iyi olurdu bu pozisyonda. Yine de şansını denedi.
Kötü bir vuruş geldi. Top farklı şekilde kalenin yanından dışarı gidiyor. Ev sahibi takım önde. Tribünler çok coşkulu.
Çok güzel bir görüntü. Bir futbolcunun bu destek karşısında etkilenmemesi mümkün değil.
Pas. Çok iyi bir müdahale. Faul yapıyor. Gözler şimdi hakemde. Çok iyi vurdu ama şans yanında değil.
Top kaleyi bulsa kalecinin yapabileceği pek bir şey yok. Eminim kaleci de şimdi içinden bir oh çekti.
Jack Grealish. Leo Messi. Oynanmamış süre 4 dakika olarak gösterildi. Oyun en az 4 dakika daha sürecek.
Maçı
Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor. Şutunu atıyor. İnanılmaz bir son dakika golü. Skora denge geliyor. Canlarını dişlerine takarak mücadele ettiler ve sonunda eşitliği yakaladılar.
son dakikaya kadar savaşmayı bırakmadılar. Rakip de artık dayanamadı. Harika bir maç oluyor. Duraklamalarda skora denge geldi. Bu maçta gördüğümüz son gol değildir belki de bu Murat.
Grealish. Normal sürenin sonuna geldi. Normal